I'm Poppy. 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 I'm Poppy.
I'm Poppy.
I'm Poppy.
I'm Poppy. I'm Poppy. Alo. E? Gelirken yoğurt mu al? Başka? İki ekmek, tamam. İki ekmek bir yoğurt, tamam. Tamam geliyorum ben. Tamam kapat kapat tamam. Yok işim yok, kapat tamam. Evet, son günlerde ortada bir Poppy denen bir zibidi var biliyorsunuz. Herkes bunun hakkında video çekiyor. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Ee, sonuçta bütün gizemleri falan biliniyor artık. Hani gizem var mı onu da bilmiyoruz ama her haltı biliniyor. Çoğu kanal inceledi zaten. Daha da inceleyecekler. Belki yeni bir şeyler falan bulacaklar. Her neyse o tarz şeyler. Bana aşağıda yorumlarda yazmışlar çoğusu Poppy incele, Poppy incele falan diye. Bence öyle büyük bir gizem yok. Ben de o yüzden çektim bu tarz bir video. Ee, bence öyle büyük bir gizem yok. Çünkü şey gibi, Marina Joyce gibi bir olay olduğunu düşünüyorum. Hayır, öyle olmasa bile ne zamana kadar sürdürecek ki yani bu Unpoppy Unpoppy şeylerini falan bilemem. Hayır bir de şu var. Poppy Illuminati. Poppy Illuminati mi? Senden ne lan? Yani ya da bana ne? Ben bir de bunu anlamıyorum. Ya bize ne arkadaşım? Tanımadığım etmediğim biri, hiç tanımadığımız biri. Ya ben tutup da ben Illuminati'm desem Trend'de, Trend'de de bir numara falan niye çıksın? Tanımayayım etmeyeyim. Bana ne lan? Bir de dün komik bir şey buldum. Dur size kısaca onu açayım hemen. Yine böyle devam ediyor Poppy Poppy.
Papi, papi, papi chulo, papi, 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 Benjamin, Benjamin, papi, papi, papi chulo, papi, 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 Benjamin, Benjamin, papi, papi, papi.
<laughs> Bu şarkıda ne yapacağım hiç bilemiyorum. Çok eski bir şarkı bu. En güzel yere geliyor.
Tere, uh, garrica, uh, zagroso, uh,
<laughs> Piramit şarkısı gibi böyle dans edesim var.
garrica.
Piramit şarkısı ne lan? Mısır şarkısı der insan. Bugünü kısa oldu, kusura bakmayın, böyle olsun. Ama uzun olmasında bir mantığı yoktu bence. Ne diyeyim, beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şöyle tıklayarak abone olabilirsiniz. Şuradan da başka videolara bakabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.